Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bir başka psikopat bir oyunla <laughs> birlikteyiz. Bir indirip oynayayım dedim, merak ettim. Kavga oyunu bu arkadaşlar. Böyle şehirdeki farklı farklı yerleri seçerek ee, kavga edebiliyorsunuz. Paint the Town Red diye bir oyun. Yani şehri kırmızıya boya işte. Kana boya, kana boya hesabı. Mesela yasak yerlere girdiğiniz zaman size saldırıyorlar falan. Ne bileyim. Mesela dört beş kişi bir grup haline gelmiş. Diyelim şu üçü arkadaş ya da ikisi arkadaş. Birisine saldırınca diğeri de size saldırıyor. Değişik bir yapay zekası var ya. Şimdi şuradan bir şunu alalım. <laughs> Evet, arkadaşı direkt bana geliyor gördüğünüz gibi. Hop. Evet, onu devirdik. Biraz, evet, şimdi herkes birbirine saldırmaya başladı. Bildiğin West gibi. Bu ne lan? Döner bıçaklarıyla gelin lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şş. Gel gel. Gel sen bana gel. <laughs> Şuna bak ya. Onlara kavga etmeye gidiyorlardı ama edemediler. Değişik bir seçim olayı var. Oo. Kafasında kırdım. Hop. Hop. Kızan var mı bana? Galiba var. Emin değilim. Bana mı geliyor, bana mı gelmiyor. Burada ne var? Evet, burada da içiyorlar. Shift'e basalım, biraz hızlanalım. Burada ne var? Bazı yerlerde güzel silahlar var. Ama şu var, yani mesela elinizde kılıç mılıç tutuyorsunuz ama o kılıcın belli bir durability'si falan var. Sınırsız kullanamıyorsunuz falan. Hastir. Bıçak var ellerinde. Bıçak çok çok fena. Bir vuruşta öldürebiliyor. Bana mı geliyor lan onlar? Ha, bana gelmiyorlar değil mi? Bakayım. Bana mı? Ah, siktir, bana geliyorlar. Acı. Bu ne lan? Levye var. Oo. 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 Hop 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 hop. Lan lan. Bir vuruşta öldürür demiştim. Bir bakalım tekrar <laughs> deneyelim. Bu sefer farklı biçimde bir taktik uygulayalım. Tek başına mısın sen? Bunu bir indirelim. Ondan sonra güzel bir silah bulalım. İyi ki birisine indirim dedi. Aa, hepsi, hepsi saldırmaya başladı değil mi? Tamam, şunu alayım. Gel buraya gel. Geleceğim, bana mı geleceğim? Gel. Yapay zekası aptal ya. Ya aptal ama çok kalabalık oldukları zaman da şey olmuyor, baş edemiyorsun. Tamam.
G'ye basıp silahı bırakabiliyoruz elimizde tuttuğumuzu. Buraya girsek aslında fena olmaz ama. Hop, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Şurada bir yerde patronun yeri neredeydi lan? Burada mıydı? Yok, burada değil. Patronun odasında güzel bir silah vardı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bu ne? Tava var. Hacı. Şu müziği bir durduralım. Mikrofonla dövelim biraz. <laughs> O müziği bak. Müziği durdurdum diye bana kızdılar. <clears throat> Tavayla döverim lan hepinizi. Oo. Hop. <laughs> Oo, gitarla döverim lan hepinizi. Kimsiniz lan siz? Bir şeyler ver. Bana bir şeyler ver. Bir şeyler lazım. Hop. Hop, kafanı yersin böyle işte. Ha, o da düştü, güzel. Bir şeyler ver bana. Güzel. Tamam. Bitti mi? Takip eden var mı? Var lan. Takip eden olmamalı. Gidip, gidip silah bulmam lazım. Heh. Halen gelen var ya. Oğlum bir yürüyün gidin lan. Başka kavga edecek adam mı yok? Bir tek ben mi varım? Arkadaş. Sizin derdiniz ne lan? Teker teker gelin lan. Herhalde oyun daha fazla adam mı yapıyor bize? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Oğlum teker teker gelin lan. Shockwave. Şurada bir yerde arkadaşlar yani silah vardı. Şuraya zıplayalım. Tamam, güzel. Şimdi birbirlerine dalıyorlar. Beni bulamadıkları zaman hop. Şuraya atlayalım. Burada silah yok. Burada yok. Burada kavga ediyorlar. Bakalım. Bunların hepsini galiba indirdiğimiz zaman arkadaşlar boss mu ne var? O, onlar geliyor. Boss geliyor. Şşş, nasıl fırlatıyorduk ya? Oo, kolunu kestim. Oo, kalbinden. Oo. Sandalye bir şey var mı? <laughs> Nasıl psikopat bir oyun bu ya? Hiç bu kadar psikopat bir oyun oynamamıştım. Oh. Oo. Hop. Kaçarım böyle baba. O ikisini birden. İyi abi. Şimdi burayı bir temizlememiz lazım. Devril lan.
Bir şey var mı? Ver. Sandalye ver abi. <laughs> Süper ya. Hop. Oraya atladık. Patronun yeri ileride bir yerdeydi ya. Şurada bir yerde miydi bakayım? Yok. Burada değildi ama buradan ne alabilirim? Tepsi var. Levye var. Levye çok güçlü değil herhalde ya. Ama ileride bir deneyebilirim. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Heh, patronun yeri burası. Aa, şunu ver. Oo, alamadım. Alamadım. Ah, patron. Oo. Oğlum bittiniz oğlum siz. Bittiniz oğlum siz. Aa, işte bu oluyor ya. Durability'si var. Arkadaş, maşetenin durability'si mi olur? Gözünü seveyim ya. Allah'ım ya. Tamam. Halen herhalde bölümü geçebilirim. İlerleyebilirim bölümde. Bana öyle geliyor. Şansımızı deneriz. Şuradan atlayalım. Şunun kafasına bunu indirelim. Şunu bir yaralayalım. Tamam. Şunu da bir yaralayalım. Şunu da bir indirelim aşağı. Bildiğin katliam var. Hop. Bazıları bayılıyor. Oha, bu bayılıyor geri kalkıyor lan. Bildiğin bayılıp geri kalktı adam. Ee, bıçak bıçak bıçak. Şuraya, şurada ne var? Bir şey yok. Kaç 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 kaç. Hop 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 hop. Vurmamaları lazım. Ellerinde bıçak var. Bir vuruşta indirirler. Lan lan lan. Bildiğin elinde şey var ya. Satır var. Döner bıçaklarıyla gelin lan. Oo. Of. Tamam. Oo, kızdı. Kızdı kızdı. Smite ready diyor. O özel şeyleri nasıl kullanabilirim ya? Şurada şunu alalım. Abi satırı bana ver, satırı. Alo. Satırı bana ver hacı. Dehşet kasmaya başladı bu arada. Oyun bu arada arkadaşlar şey hani alfa aşamasında olduğu için Ee, bazı yerlerin kasması normal. Her yer mesela şey oldu. Kıpkırmızı. Kan dolu her yer. O yüzden optimize etmeleri gerekiyor. Çoğu şeyi daha etmemişler. Ee, adam etmeleri lazım. Oho, koşarken vurunca şey mi oluyor? Ee, efekt mi oluyor? Ne oluyor? Ha, evet, etkisi oluyor sanki. Ha, olmuyormuş. Ya da hep olmuyor. E, oluyor gibi. Bilemedim. Sandalye ver bana. Kıracak sandalye kalmadı ya etrafta. Bana gelmiyorsunuz değil mi? Hop. Şöyle bir uçalım. Biraz silah lazım bana ya. Arkadaşlar şöyle şurayı da bir indirelim. Merak ediyorum bunun sonunda ne olacak? Yani bölümü mü geçiyorum? Boss falan mı geliyor? Bir şeyler geliyor diye duydum ama emin de değilim. Adam herkesi indirmiş bu manyak. Acı. Hop. Oo. Tamam, bu güzel. Bu iyiydi. Hop. Oo. Oo. Lan. Evet. Hop. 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 Tamamdır. Şey çok güzel böyle. Koşuş efektini güzel yapmışlar. Sanki adam atlıyor, zıplıyor ileri doğru. Oo. Bir tane yumruk mu yedim? Sanki bir tane yumruk yedim. Şuraya inelim. Bıçak falan yok mu ya şuralarda? Şu barın içine bir gireyim. Bu var. E, bu da olur abi. Bu da olur. Evet. Crit var herhalde. Kafayı yediği zaman sanki işe yarıyor. Aynen. Crit var var. Kafaya nişan almak mantıklı o zaman. Şöyle. Tamam mı? Aynen. Crit var. İyi kavga ettiğiniz zaman yani daha iyi sonuç alıyorsunuz. Elinde bak... Ha, tepsi varmış elinde. Satır balta gibi bir şey var, var sandım bir an. Öyle bir bitirin kavganızı, siz de yarım saattir kavga ediyorsunuz ya. Tamam. Bakıyorum buralarda gitardır mitardır bir şey var mı? Bu ne abi? Ana. Hediye mi bu? Hop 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 hop. Kaçar böyle Sinan. G, E. Evet, şu an hepsi bana geliyor. Ne yapıyorsunuz hacı? Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Sen bana mı vurdun lan? Sen bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun lan? Use power. R'ye basıyorum. Lan.
Bu ne abi? Aa, bu nasıl bir şey ya? Shockwave. Oo. Oyun daha bir eğlenceli bir hal aldı abi. Oyun insanlık dışı bir hal aldı. O Shockwave mükemmelmiş lan. Herkesi peşinden topla topla Shockwave ile indir. Olay budur. Tamamdır. Demek ki o leveli yapıyoruz yapıyoruz. Ondan sonra da zorda kalınca da kriti kafayı veriyoruz abi. Tam eğilirken, bayılırken ya da. Gel gel. Gel sen kimsin lan? Halen kıracak sandalye kalması güzel bir şey. Kriti kafana yersin. Kriti kafana yersin hacı. Oho. Hop. Hop. Lan. Şuradan bir sandalye daha ver abi. Hop. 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 Ulan kafanda sandalyeyi kırdım hayvan. Heh. <laughs> Kim kaldı lan? Hop. Bir o mu kaldı? Dur bakayım. Ha, bir de şunlar varmış. Yarım saattir kavga ediyorsunuz. Bir bitirin ya. Bir bitirin ya. Allah arkadaş. <gasps> Ha siktir. Oğlum çok yakındı ya. O güç olayını daha erken farkına varsaydım iyiydi. Neyse arkadaşlar. <laughs> Böyle bir oyun işte. Enteresan. Öyle bir deneyim dedim. Eğlenceliymiş ama yani. Mesela şöyle kafaya şunu indirdik mi? Tak, kavga başlıyor. Baba buradan bir yere gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 Sinan kaç kaç kaç. Hop. Tamam, burada duracaksın. Zaten buraya çıkamıyor gerizekalılar. Bunların hepsinin aslında şey de bir taktik. Yapay zekayı kandırmak kolay. Oha orayı kırdı lan, orası kırılıyormuş. Birbirlerini indirmelerini bekleyeceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra da çoğu kişi azalınca da o güçlerden birisini aktif edeceksiniz. Örneğin Shockwave. Hepsini kendinize kızdıracaksınız. Tak, bir seferde hepsi. Bitti.
Yani güzelmiş. Geliştirmeye devam ediyorlar oyunu. Ben öyle bir deneyim merak ettim, indirim dedim. Normalde öyle e, ucu, ucuz aslında, alsak olurdu da ha, almadım ya. Denemek için aldım. Tavsiye ederim. E, eğer geliştiricileri desteklemek isterseniz alın arkadaşlar. Acaba oyunu nereye götürecekler? Multiplayer falan desteği gelecek mi? Gerçi araştırmadım. Belki gelecektir. Görürsem yazarım yorumlarda eğer multiplayer desteği falan gelecekse. Ya da atıyorum böyle co- co-op falan, böyle üç beş kişi birden girip e, belli bir yeri ele geçirme falan gibi. Hani olasılık çok. İnşallah yaparlar. O zaman da satın alırım. Beraber oynarız, değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.